ये silsila.
Tanrım, bu adam valiz hazırlamaktan hiç anlamıyor. Kim böyle hazırlanır ki? on beş dakika içinde çıkması gerekiyor. Ama hazırlanmaya bak. Ruhan, sen böyle mi duş alıyorsun?
Hayır. Duşta havlumu çıkardım.
Ruhan, ne yapıyorsun? Odanda bir kız var.
Evet, odamda ne yapıyor? Banyodayken kapı deliğinden baksaydım odamda bir kız olduğunu görürdüm, değil mi?
Ruhan, acaba söyler misin bana? Sen böyle mi hazırlanıyorsun? Hem söyle bakalım. Çekimini nasıl yapmayı düşünüyordun acaba? Kameran hazır bile değil. Lensleri de koymamışsın. Fotoğrafları neyle çekecektin? Söyle bakalım, hangi otelde kalacaksın?
Sakin ol. Öncelikle sakin ol. Topladığın için sağ ol. Nasik'e gidiyorum. Veer'in Nasik'te birçok tanıdığı var. <clears throat> Mişti, kayıt yaptırınca bilgileri yollarım, tamam mı? Hey dinle, sen. Çantamı iyice topladın değil mi? Bir şey kaldı mı?
Şuna bak.
Neye bakacağım? Ayrıca söylesene, iç çamaşırlarımı koydun mu içine, ha?
Evet. Her şeyi koydum. Sadece tek bir şey kaldı. Bu havlu.
Hey, ne yapıyorsun?
Ver şunu bana.
Hey, hey, dur, beni kandırıyorsun.
Çantaya koymam gerekiyor.
Çılgın kadın seni, dur.
Ruhan, ver. Hey, ver şunu dedim.
Hey!
Ver Ruhan.
Git buradan Mişti. Şu anda hazırlanma ayağına beni kandırmaya çalışıyorsun.
Çok komik.
Nesi komik bunun? Ha? Lütfen çık, geç kalıyorum.
Öyle mi? Yani şimdi benim yüzümden geç kalıyorsun.
Hayır kadın, senin yüzünden değil, kendim yüzümden geç kalıyorum. Ama sonuçta geç kalıyorum. Lütfen çık.
Yani sen şimdi utandın mı gerçekten?
Mağlubiyetimi kabul ediyorum. Tamam, lütfen çık artık Mişti, geç kalıyorum.
Arno.
Hmm. Kimse rahat rahat kahvaltı yapmama izin vermiyor. Arkadaşım bile rahatsız ediyor. Ben çıkıyorum.
Hmm. Seni bırakayım.
Teşekkür ederim Ruhan ama sorun yok. Nasi'ye gidecek olan sensin değil mi? Hadi çık. Görüşürüz.
Tamamdır, kahvaltım bitti. Sen de kahvaltını bitir, tamam mı? Sonra görüşürüz.
Tamamdır. Seni özleyeceğim.
Ben de seni özleyeceğim.
Tamam, dinle. Ben çıkıyorum. Lütfen bana şu sözleri söyle. Bak, ancak üç gün sonra döneceğim. Nasik'te olacağım ve üç günde her şey olabilir. Değil mi?
Sana döndüğün zaman söyleyeceğim demiştim, değil mi?
Öf, tamam, güzel. Ama söz ver, döndüğümde beni bu sözlerle karşılayacaksın. Ben de artık üç yerine iki günde döneceğim. Evet. Dinle.
Mişti, buraya gel evladım.
Ruhan, babaannem geliyor. Ruhan, bırak elimi, bırak.
Babaannem seni çağırıyor. Hayır, dur. Tamam. <laughs> Evet.
Mişti?
Ah, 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 evde bir sürü sivrisinek var değil mi? Ah.
Sivrisinek mi? Öldüremedin ama bayağı güzel ses çıktı doğrusu. Kendine vurmayı bıraktıysan gel hadi, gel. Hadi sana bir şey söyleyeceğim. Duyduğun zaman sen de benim gibi çok şaşıracaksın, gel.
Söyle bakalım.
Mişti, Pari var ya.
Söylesene, Pari'nin kimi sevdiğini öğrendin mi?
Evet.
Aa, lütfen babaanne, bilgi yarışması gibi bana tahmin ettirme. Pari'nin kimden hoşlandığını bana direkt söyle lütfen.
Tamam, söylüyorum. Şimdi Pari ile Ruhan birbirlerini çok seviyorlar.
Evet.
Pari, öncelikle geçen sefer için senden özür diliyorum.
Aslında Mişti'den özür dilemen lazım. Benden değil. Neyse, buraya açıklamanı dinlemek için gelmedim. Ne söyleyeceksen söyle. Çok zamanım yok.
Ben de buraya senin tavrını çekmeye gelmedim. Seni ilgilendirecek bir bilgim var. Neyse. Ruhan'ı seviyorsun değil mi?
Eğer suratımı çekmek istemiyorsan saçmalamayı bırakman lazım. Hayatımda ne olup bittiği seni ilgilendirmez.
Ama seni ilgilendirmeli.
Ne demek istiyorsun?
Diyorum ki, Ruhan seni sevmiyor. Mişti'yi seviyor. Mişti ile Ruhan birbirini seviyor. Muhteşem değil mi? Hayat nasıl tekrar ediyor? Bir düşünsene. Mişti'nin annesiyle senin annen aynı adamı sevmişlerdi. Şimdi çocukları da aynı şeyi yapıyor. Aradaki tek fark, eskiden aşk üçgeni iki arkadaş arasındaydı. Şimdi ise iki kardeş arasında. Yeni, yepyeni bir şey. Ne dersin? Tarih tekerrürden ibaret. Değil mi? Ah.
Babaanne emin misin? Yani Ruhan'la Pari'nin birbirini sevdiğini.
Evet, bundan kesinlikle eminim. Gözlerimle gördüm. Pari ile Ruhan birbirlerini çok seviyorlar. Ruhan'ı ne kadar sevdiğini Pari'nin gözlerinden okuyabiliyorum ben hayatım.
Pari'ye sordun, öyle değil mi babaanne?
Ne diyorsun? Tabii ki sordum.
Bak, sana demiştim değil mi? Sen de sorabilirsin. Demek ki ben bunu kendi kendime buldum. Aslında sana Pari'nin birini sevdiğini söylemiş miydim? O noktada takılmıştım. Ve sonra hareketlerini takip etmeye başladım. Birbirlerini sevdiklerinden emin olduğumda da bunu ona sordum.
O zaman
O zaman ne? Onları suçüstü yakaladığım için bunu bana itiraf etmek zorundalar, öyle değil mi? Ayrıca Ruhan'ın odasında bir kart buldum. Üzerinde seni seviyorum yazıyordu. Ben de gördüm. Bilerek değil tabii. Ruhan'ın odasını arıyordum. Kartı orada buldum da fark ettim. Yani tesadüfen oldu anlayacağın. Yani suçüstü yakalanmış oldular. Mecburen itiraf edecekler, öyle değil mi? Ruhan'ı tüm kalbiyle sevdiğini de kabul etti. Ayrıca Ruhan'ın da onu çok sevdiğinden adım gibi eminim tatlım. Hayatım, sen ne düşünüyorsun öyle? Sana aşk hikayelerini anlattığımda çok memnun olacaksın. Pari'nin ayağı yaralandığı zaman Ruhan'ın onu nasıl yarasını sardığını anlatamam. Her şeyi kendi gözlerimle gördüm. Onunla o kadar çok ilgilendi ki inanamazsın. Bizim Pari'miz utanıyordu. Buna inanabiliyor musun? Pari utanıyordu. Ruhan'ın bir şey yemediği gün gidip Pari de hiçbir şey yememişti o gün. Daha doğrusu yiyemedi. Kahvaltıda ne kadar tutkuyla birbirlerini beslediklerini gördün mü? Ben gördüm. Birbirlerine ne kadar güzel baktıklarını sana anlatamam. Onları izlemek o kadar güzeldi ki bunun ömür boyu devam etmesini istedim. Onları görmen lazım demişti. İkisi birlikte çok mutlu görünüyordu.
Pari Ruhan'ı seviyor. Bunu nasıl anlamadın?
Biliyor musun? Pari bana kimi sevdiğini söyledi demişti. Ve aynı şekilde Ruhan'ın da onu sevdiğinden oldukça eminim. Tatlım, Tanrı'ya şükürler olsun. Birbirlerini çok seviyorlar. Ruhan'ın dönmesini bekliyorum. Sonra onları bir araya getirir, evliliklerini konuşuruz. E madem birbirlerini seviyorlar, bu hayırlı işi ertelemeye gerek yok tatlım. Ruhan'ın dönmesini bekliyorum. Haksız mıyım? Ne dersin?
Tatlım ne oldu?
Bu çok güzel bir haber babaanne. Pari adına çok mutluyum.
Tatlım ne oldu? Sen neden ağlıyorsun?
Hayır babaanne. Mutluluk gözyaşları bunlar. Pari mutlulukların en büyüğünü hak ediyor.
Evet tatlım. Pari en büyük mutlulukları hak ediyor. Bir gün Ruhan gibi özel biri senin de hayatına girecek tatlım. Ve senin de hayatın mutlulukla dolacak. <laughs> Güzel bir haber ama ikimiz de ağlıyoruz. Şu hale bak. Buraya gel. Sil gözyaşlarını. Aa, Mişti. Umarım Pari ile sıkıntı yaşamazsınız. Yani çocukluğunuzdan beri bütün sırlarınızı paylaştığınızı biliyorum. Pari'nin de bu büyük haberi her şeyden önce ilk seninle paylaşması gerekirdi kızım. Bu yüzden soruyorum yani.
Hayır babaanne. Pari için tüm içtenliğimle mutluyum. Ona nasıl dargın olabilirim ki?
Çok güzel tatlım. Aa, düğün hazırlıklarına başlamamız gerekiyor. Demek istediğim... Yani şey, e, Pari için büyük bir düğün organize edeceğiz. Herkes Pari'nin düğünü olduğunu ve bu düğünde de Mişti'nin organizasyonu üstlendiğini bilmeli. Tatlım, bunları yapmak senin için çok kolaydır. Öyle değil mi? Aha, söylesene kızım.
Evet babaanne.
<laughs>
Ee, babaanne şey, bir S T K etkinliği var. ellinci yıl özel bir kutlama. Çok önemli. Gitmem gerek. Ben çıkayım artık. Ve evet, Pari adına çok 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 mutluyum.
Tamam tatlım, ben de çok mutluyum. Uzun bir aradan sonra mükemmel hissediyorum. Tamam, hadi sen git şimdi işini yap.
Nasıl cüret edersin?
Daha mantıklı ol.
Pari, bana inanmayacağını biliyordum. Fakat çok üzülerek bunun doğru olduğunu söylemeliyim. Bunun için üzgünüm Pari. Biliyor musun? Mişti annesine yapılandan dolayı senden intikam alıyor. Aşkını senden alarak.
Haklısın Veer. Sana asla inanmıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sen çok iğrenç ve ucuz bir insansın. Mişti seninle ilişkisini bitirdiği için çok mutluyum doğrusu. Onunla gurur duyuyorum. O gün Mişti'yi aşağılamanın ardından hala tatmin olmamışsın. Bundan dolayı bu oyunu oynuyorsun. Boş versene. Şimdi ben sana asıl canını yakacak şeyi söyleyeyim. Mişti neden seninle ilişkisini bitirdi biliyor musun? Çünkü hiçbir zaman seni sevmedi. Senin gibi ucuz biriyle ilişkisini bitirdiği için onunla gurur duyuyorum. O kadar alçaldın ki saçma sapan konuşuyorsun. Böyle konuşarak Mişti ile olan ilişkimi bozacağını mı düşünüyordun yani?
Ben ucuz değilim. Ama kardeşin öyle. Sana haklı olduğumu kanıtlayabilirim.
Ne oldu Vir? Hem sen hem de ekranın boş mu çıktınız yoksa? Bay Veer Verma. Eğer kanıtın olsaydı çoktan göstermiş olurdun.
Bekle Pari. Bak. İşte. Sana yolladım. Şimdi kardeşine git. Ve gerçeği sor. Hadi.
Ah, Pari. Mişti birine sadık kalamaz. Bana da sadık değildi. Sana da, aşk çocuğu Ruhan'a da sadık kalmayacak. Biliyor musun Pari? Herkes ilişkisine sahip çıkar. Mişti çok bencil biri. Ruhan seni sevmiyor. O da Mişti'yi seviyor. Mişti birine sadık kalamaz. Bana sadık değildi. Sana da, aşk çocuğu Ruhan'a da sadık kalmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.